Herkese merhaba. Ee, bugün bazı notlar çıkardım e, sizlere. E, yatırımcının en çok karıştırdığı bir durum var. E, nominal değer ile reel, daha doğrusu nominal getiri ile reel getiri arasındaki farkı ne olduğunu tam çözemiyorlar. Aslında çok basit. E, bunun bir formülü var. İlk önce bu formülü vereyim size. Ondan sonra ben anlatmaya başlayayım. Bunun formülü şu. bir artı e, nominal getiri bölü bir artı enflasyon oranı, e, bundan da eksi biri çıkartıp reel getiriyi bulacağız. Tamam, formülü bu. İlk önce bunu bir isterseniz yazın. E, sonra detayları anlatacağım. Şimdi nominal getiri şudur. Siz bir yatırım yapıyorsunuz. E, bu yatırımın enflasyon karşısındaki durumuna nominal getiri diyorum ben. Aslında böyle tanımlıyorum bunu. Çünkü şöyle, nominal getiri kabaca e, nominalden, nominal getiriden siz enflasyon oranı çıkardığınızda e, kabaca reel getiriyi bulabilirsiniz. Yaklaşık olarak tabii ki de. Tam nokta atışı bulmak istiyorsanız size verdiğim formülü uygulamanız lazım. Ama ben genelde e, daha pratik olsun diye şunu yapıyorum. Nominal e, getiriden enflasyon oranını çıkartıp reel getiri buluyorum. Şimdi şöyle bir örnek vereceğim size. E, diyelim ki yüz bin T L'niz var. E, bunu bir yatırıma yönlendirdiniz ve e, bir yıl sonra yüz yirmi bin T L oldu. Tamam mı? Eğer o yıl enflasyon yüzde on olursa şayet sizin paranız on bin T L değer kazanmış olacak. Tamam mı? Yani reel getirisi on bin T L olacak. Yani bunu böyle düşünmeniz lazım. Bir de şöyle bir örnek var. Diyelim ki sizin e, yine yüz bin T L'niz olsun. E, yatırım yaptınız. Bu yaptığınız yatırımın karşılığında nominal getiri olaraktan örnek veriyorum elli bin T L bir kazanç oldu yıl sonunda, ama enflasyon da o yılda örnek veriyorum yüzde altmış çıktı. Bu sefer eksi reel getiriye sahip olacaksınız. Tamam mı? O yüzden biz genelde e, bu işin e, iyi bilenler diyeyim, şunu söyleriz müşteri. Şimdi vadeli mevduat ya da devlet tahviline yatırım yaptığı zaman müşteri e, bir sonraki yıl enflasyonun ne olacağını bilemeyiz. Sadece tahmin edebiliriz. Dolayısıyla tahmin ederek de vadeli mevduatı yatırım yapıldığı zaman e, son birkaç senede e, maalesef E, getirimiz, reel getirimiz enflasyonun altında kaldı. Dolayısıyla bundan dolayı e, vadeli mevduatlar e, biraz eksi getiriye döndü. Bundan dolayı e, sevgili dostlar, eğer ki siz paranızı enflasyona karşı korumak istiyorsanız şayet enflasyonu nasıl diyeyim size, e, enflasyon öngörünüzü yapıp ondan sonra bir yatırım enstrümanına yatırım yapmalısınız. E, bu örnek veriyorum vadeli mevduat için de geçerli, fonlar için de geçerli, e, devlet tahvilleri için de geçerli. İlk önce ve ilk önce önümüzdeki senenin enflasyonun ne olacağını e, öngörmeniz lazım. Yani bu enflasyon nereye gidiyor? Artar mı, düşer mi? E, ben paramı nereye, nereye koyayım? Ya nerede değerlendireyim? Çünkü şöyle bir durum var. bir milyon altında e, kalan müşteriler şu anda ev alamaz. Hani çok da fazla araba alacaklarını düşünmüyorum. E, yani bir mala bağlama biraz zor şu anda. Ya mevduata bağlayacaklar paralarını, ya e, borsaya girecekler, ya altın alacaklar veya fonlara yatıracaklar. Eğer ki bunları yatırdığınız takdirde dediğim gibi e, enflasyonu önceden tahmin ederek ilk önce bir hareket yapın. Kağıt kalemle yazın. Enflasyonu ben atıyorum önümüzdeki sene sonuna, e, bu sene sonuna daha doğrusu yüzde otuz tahmin ediyorum şeklinde yazın. Ona göre e, ay yıl sonuna kadar yüzde otuzdan fazla hangi enstrüman verebilir? Örnek veriyorum. Fon ya da mevduat neyse. Hani oraya yatırabilirsiniz paranızı. E, benim nominal getiri ile reel getiri arasındaki e, esasında fark bu dediğim gibi. Nominal getiriden tekrar söyleyeceğim. Nominal getiriden enflasyon oranı çıkardığınız zaman kabaca reel getiriyi bulursunuz. Nokta atışı, nokta atışı yapmak istiyorsanız şayet size en başta vermiş olduğum formülü uygulayabilirsiniz. Size tam nokta atışı bir veri verir. Ama ben genelde dediğim gibi nominal değerden enflasyon oranı çıkıp reel getiriyi buluyorum. Ee, daha pratik oluyor çünkü. Bunu siz de yapabilirsiniz. Nominal değerle, yani nominal getiri ile reel getiri arasındaki fark bu sevgili dostlar. Burada e, işin püf noktası şu. Yıl sonuna kadar oluşacak enflasyon oranını öngörmeniz lazım. Tahmin etmeniz lazım ki ona göre bir yatırım yapmanız lazım. Şöyle bir örnek vereceğim. E, mesela altın Siz hiçbir zaman enflasyona karşı ezdirmez. Tamam mı? Kim müşteri altın alıyor bu yüzden mesela. Tamam mı? Kim müşteri diyor ki ya benim zaman zaman paraya ihtiyacım olabilir. İşte ben yine vadeli mevduatta kalayım diyor. Kim müşteri diyor ki ben diyor enflasyon üstünde getiri elde etmek, elde etmek istiyorum diyor. Tabii bunu nerede bulabilir? Biraz da riskli piyasalarda bulabilir. Nedir bunlar mesela? İşte fonlar olabilir. Yani borsaya endeksli fonlar olabilir. Ya da borsanın kendisi olabilir. Oraya yatırım yapabilir. Ya bu tamamen sizin kendi e, psikolojinizle ya da kendi para yönetiminizle alakalı bir şey. E, dediğim gibi e, burada ben sadece size birazcık daha hani finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için böyle beş dakikalık altı dakikalık videolar çekip buraya e, koyuyorum dediğim gibi. Umarım faydalı olmuşumdur. Varsa sorunuz sorabilirsiniz e, yorumların altına. Ona göre cevaplamaya çalışayım ben. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.